Gonca Hanım.
Ne var?
Maria abla seni çağırıyor. Önemli bir şey açıklayacakmış. Seni bekliyor herkes.
Hadi kızım ne söyleyeceksen söyle. Bak diktin bizi buraya, bekliyoruz.
Endişelenmeli miyim?
Şimdi size söyleyeceğim şeyler biraz canınızı sıkabilir. Ama erteledikçe de içimde büyüyor. O yüzden en iyisi söyleyip kurtulmak.
Kusura bakmayın ben böyle paldır küldür daldım içeri ama. Mustafa çok geçmiş olsun bu arada.
Sağ ol Ömer.
Size bazı haberlerim var. Müjdat ifadesini değiştirmiş.
Ha, Galip için yapmıştır.
Hayır Kudret Bey, Galip için değil.
Kim için peki?
Gonca için.
Gonca için mi? Ne alakası var Gonca ile ya?
Her şeyi Gonca için yapmış. Yani öyle söylüyor.
Benim için mi?
Eskiden beri Gonca'yı seviyormuş. Mustafa'nın Gonca'ya kötü davrandığını düşündüğü için işte böyle kendince intikam almaya kalkmış. İfadesi öyle.
Gonca! Geberteceğim lan seni. Biliyor muydun lan sen? Biliyor muydun sana yanık olduğunu ha? Bana göz göre göre boynuz mu taktınız lan?
Hop hop hop! Ne oluyor Galip?
Sen karışma Mustafa!
Geberteceğim lan seni.
Sakın, sakın dokunma ona.
Yeter! Sen bir kadına nasıl el kaldırırsın? Adam mısın lan sen?
Yol geçen hanı mı lan burası ha? Ne yapıyorsun lan sen burada? Eşkıya mısın sen? Kıracağım lan bacaklarını senin.
Yeter be! Müjdat aşık olduysa kızın ne suçu var? Ulan ona buna silah çekerken utanmıyorsun da Müjdat bacına aşık oldu diye gururun mu incindi?
Kızı bir kere sahipsiz sandınız, canını almaya kalktınız. Bir daha izin vermem.
Pislik.
Bu işi burada bitmedi. Geberteceğim seni.
Ulan bak hala konuşuyor ya. Hala konuşuyor. Yürü lan! Kırarım lan senin bacaklarını bir daha gelirsen. Serseri!
Sen bırak. Ben ilgilenirim. Gel. Ay. Tamam. Gel. Gel. İyi misin? Doktora gitmek ister misin?
Hangi doktor çare olabilir ki bana Maria? Gördün işte. Tek başıma olsaydı öldürecekti beni.
Sana kimse bir şey yapamaz, merak etme.
Ben sana yalan söylemedim. Beni öldürecekler dediğimde şaka yapmadım. Şimdi anlıyor musun, sana o yüzden yalvardım. O yüzden ayaklarına kapandım.
Al, iç bir yudum.
6 sene önce. 6 sene önce de böyle ölümden döndüm ben. Babamın elinden Mustafa kurtardı beni. Şimdi de sen. Sen kurtardın. Bu ikinciydi Maria. Eğer sen konuşursan üçüncü bir şansım olmayacak. Yemin ederim olmayacak. Konuşmayacaksın değil mi? Yapmayacaksın değil mi? Yemin ederim hayatınızdan çıkarım. Boşanırım Mustafa'dan, yemin ederim. Bir daha beni görmezsin.
Boşanacağın için değil, canını kurtarmak için susuyorum. Bildiğim her şey aramızda kalacak.
Maria.
Ya bırakacaktınız, boğacaktım şu herifi ya. Ne demekmiş gündüz vakti silahla benim evimi basmak ha?
Hala elim ayağım titriyor vallahi. Öldürecekti kızı.
İşte bu yüzden kadınlar bu halde. Ne rahat rahat sokağa çıkabiliyoruz, ne arkamıza bakmadan yürüyebiliyoruz.
Yalnız Galip'in öyle Mustafa'ya komplo kurmuş gibi bir hali yoktu baba.
Bence de hiç suçu Müjdat'a atacak bir tavrı yoktu. Baksana bizden daha çok şaşırdı söylediklerine.
Şimdi Müjdat Gonca'ya mı aşıkmış?
Evet ama bence Gonca'nın haberi yok bundan.
Ya neyse ne be. Bırakın Allah aşkına bunları ya. Benim oğlum gelmiş. Hadi donatın şu sofrayı. Kutlayalım şunu. Hadi.
Hadi ağlama artık. Bak birazdan Melek gelecek. Seni bu halde görmesin. Toparlanmaya çalış.
Çıkamıyorum etkisinden Mustafa. Ya Melek gelseydi? Ya görseydi beni öyle? Ne olacaktı?
Bak Gonca. Sana bu çatı altındayken kimse bir şey yapamaz. Tamam mı? Korkma. Biz de gidelim artık. Biraz yalnız kalsın, dinlensin.
Maria, teşekkür ederim. Yani ikinize de sağ olun. Beni yalnız bırakmadınız. Oh be. 40 yıl düşünsem Galip pisliği yüzünden kurtulacağım aklıma gelmezdi.
Aşağıda ne söyleyecektin Maria? Senin bilip de benim bilmediğim ne var?
Ya biz gidelim artık konaktan diyecektim.
Sevgilim, konuşmuştuk bunu, hatırlıyor musun? Melek için bir süre daha kalmamız gerekiyor. Hani bir çocuk için yaşadıkları çok ağır, biliyorsun.
Haklısın, düşünemedim.
Tamam, geçti artık, sakinleş.
Evet, sakinim ben.
Değilsin Maria. Görüyorum, gerginsin hala.
Ya gerçekten öldürecek miydi Gonca'yı babası?
Yani durumlar böyle olmasaydı, evlenmeseydim evet. O da, Melek de.
Ya insan kendi kızına bunu nasıl yapar ki?
Bir insanın içinde sevgi yoksa evladına bile merhamet etmez. Bu dünyanın her yerinde böyledir Maria.
Mustafa, biz oğlumuza hep sevgiyi öğretelim olur mu? İnsanları sevmeyi, kendi gibi olmayana saygı duymayı, kadınlara değer vermeyi.
Öğreteceğiz sevgilim. Bizim çocuğumuz sevgiyle büyüyecek. Emin ol. Hadi gel. Sarıl birazcık. Çok özledim seni.